Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel motifin yapımını paylaşacağım. Bu motifim Instagram'da gerçekten çok beğenildi ve çok soruldu. E, yapımı oldukça kolay. E, ben çok keyif alıyorum bu motifi örerken. Tabii ki incelikleri var, e, bir sürü detayı var. Elimden geldiğince sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Sizler de kanalıma abone olup bana destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Dilerseniz şimdi yapımına geçelim. Motifimin yapımına geçmeden önce sizlere birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum. Hani bilenler bilir ama örgüye yeni başlayanlar için bu bilgiler çok önemli. O yüzden ilk önce tığlarımdan bahsetmek istiyorum. Ben üç milim tığ kullanıyorum motiflerimi örerken. Elim orta ayarda, yani ne sıkı örüyorum ne de çok bol örüyorum. Ama elim çok sıkı, ben hani e, bol yapamıyorum diyenler üç numara tığ tercih edebilirler. E, eli e, sıkı olanlarda, eli bol olanlarda iki buçuk milim tığla bu motifi örebilirler. Elinizin e, sıkılığına ve bolluğuna göre tığınızı seçebilirsiniz. Bir de ince uçlu bir tığım var. Bunu da e, ipimi kestikten sonra arkada sıkıştırma yaparken kullanıyorum. Bu bana çok yardımcı oluyor. İplerimden biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben üç marka ipi çok fazla kullanıyorum. Neden? Çünkü birbirlerine doku olarak çok fazla benziyorlar. Yani e, aynı marka değiller ama içerikleri birbirlerine çok yakın. Alize Cotton Gold, Etrofil Jeans ve Lanosa Alara. Tabii ki e, diğer motiflerimde de kullandığım farklı ipler var. E, yün içerikli iplikler kullanıyorum. Bazen elimde kalmış olan ipleri kullanıyorum. Katanya kullanıyorum. Ama bu üç iplik benim en fazla kullandığım markalar. Ve bu motifleri yaparken bu üç markayı kullandım. Şimdi dilerseniz motifimizin yapımına geçelim. Orta kısım için ipimi bu kez bu şekilde sıkıştırıyorum ve altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. En sondaki zincirin içerisine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu arkadaki ipi tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aralarda bir zincir çekiyorum. Yapılışını size biraz göstereyim.
Bu şekilde on altı tane ikili trabzanlar yapacağız. Ben şimdi burayı dolduruyorum ve görüşelim tekrar. İkinci sıramıza başlıyoruz. Bu motifimizde e, pembe tonlarını öreceğiz. Motifimizin herhangi bir yerinden battım. İpliğimi arkaya veriyorum ve sıkıştırmamı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmek alıyoruz, dibine batıyoruz ve bu şekilde çıkartıyoruz. Bu bizim ilk e, bademimiz olacak. Zincir olduğu için bir kere battık. Bir zincir çektim. İkinci boşluğuma batıyorum. Arkadaki ipi aynı zamanda örüyorum. Bunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Burada tutuyorum. Tekrar bir ilmek aldım. Dibine batıyorum ve çıkartıyorum. Tığımda iki tane ilmek kaldı. Onları da e, çektim ve bir zincir çekiyorum arada. Battım. Bir zincir. Tekrar boşluğuma batarak bu şekilde ilerliyoruz. Aralarda bir zincir. Arada zincir çekmeyi unutursanız motifiniz bombe olur. Zincir çekmeyi unutmayın. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna geldim. İnce uçlu tığımı alıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bakın. Biraz böyle yerleştirmeler yapın siz de. Dolgularınız yerine iyice yerleşsin. İpliğimi kesiyorum. Ve bu şekilde ilk sırada yaptığım gibi ipimi arkaya aldım ve sıkıştırıyorum. Dibini tutarak sıkıştırın. Bakın iplerimiz sıkışmış olduğu için bu şekilde kesebiliriz. Hepsini zaten sıkıştırmıştık. İkinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramızda bademlerimizi mutlaka sayalım. Çünkü bazen bir tane eksik oluyor ve sıra sonunda e, motifimiz ziyan olmuş oluyor. O yüzden sayarsanız on altı tane bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim.
Yine motifimizin herhangi bir yerinden batıyorum. İpimi arkaya verdim. İki zincir çektim. Tığın başına ilmek alıyorum. Hemen aynı noktaya battım. Çıkartıyorum. İki tane ilmeğim kaldı tığda. Tekrar ilmek alıyorum. Aynı noktaya batıyorum ve üç tane ilmeğimi tek seferde çekip bir, iki. iki tane zincir çekiyorum. Yeniden battım. iki taneyi çıkardım ve üçüncü kez bunu yapıyorum. dört tane ilmeğim kaldı. Dördünü tek seferde aldım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Arkadaki ipimizi aynı zamanda örüyorum. bir, iki ve üç. iki tane zincir çektim ve bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıramıza geçelim. Yine motifimin herhangi bir köşesinden batıyorum, boşluktan. İki tane zincir çektim. Şimdi ikili trabzan yapıyorum buraya. Ama bu trabzanımı uzatarak yapmıyorum. Yani uzun bir trabzan yapmıyorum. Gayet kısa, hiç çekmeden minicik bir şekilde küçük bir trabzan yaptım. İki tane zincirle beraber üç oldu. Arada bir zincir çektim. Bir sonrakini de aynı bunun ebatına eşitliyorum. Yukarıya doğru uzamayan ikili trabzanlar, boşluklara üç tane doldurdum. Şimdi yine bir zincir çekiyorum ve artık köşemizi yapacağız. Uzatarak bir, iki ve üçte çıkartıyorum. Bakın şöyle bir görüntü olacak. bir, iki ve üç. üç tane yapıyorum arkadaşlar bunları ve hatta burada da böyle bir yukarıya doğru çıkan bir ivme görüyorsunuz. Köşe oluşabilmesi için bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Köşelerde iki tane zincir çektim.
Yine aynı şekilde yukarıya doğru uzattım. Bunu bir aşağısında bıraktım. Diğerini yine üçte çekiyorum ama fazla yukarıya çekmeden köşemi bakın oluşturuyorum ve bir zincir çekerek yine o küçük ikili trabzanlarımı örüyorum. Boşluğa üç tane doldurdum. Arada bir zincir çektim. Yine küçük boyda ikili trabzanlar yapacağım. Ve bir zincir çekiyorum. Bir tane daha. Şimdi köşeyi yapacağız arkadaşlar. Yine bir zincir çektim. üçte çıkartıyorum. İkili trabzanım bu sefer üçte çıkmış oluyor. Üçlü trabzan oluyor. İki zincir çektim köşemde. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Ve iki zincir, bir zincir çekerek küçük trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. İki köşemiz oluştu. Bakın şimdiden köşemiz belirgin oldu. Eğer burada uzun trabzanlar yaparsak e, yine oval şekilde devam eder. Hatta daha da bakın buradaki olay bunların uzun ve buradaki trabzanların küçük oluşu. Ben sıramı tamamlayıp diğer köşelerimi yapıp geliyorum arkadaşlar. Ben sıramı tamamladım. Şimdi ipimi koparmıyorum. Bir üst sırayı aynı bu ipimle öreceğim. Şimdi size üste nasıl geçiyoruz onu göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Önümdeki boşluğun içerisine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Arada bir zincir. Yine üç tane ikili trabzan. Köşeye geldim. Köşelerimde yine aynı şekilde, yani aslında bir önceki sıranın aynısını buraya da yapıyoruz. Arada iki zincir çekiyorum. Üçlü trabzanlarımı örüyorum ve ikili trabzanlar olarak devam ediyorum.
Yine kısalığına, uzunluğuna dikkat ediyoruz. Buradaki motiflerimiz, pardon, buradaki e, ikili trabzanlarımız uzun olmaması gerekiyor. Düzgün bir karemiz olması için. Bakın bu şekilde aynı şekilde sıramı tamamlayacağım. Buraya geldiğimde bitiş noktasında görüşelim. Sıra sonuna geldim. Bakın bir zincirimi çekiyorum. Buradaki boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapacağım. Ve zincirimi trabzan olarak varsayıp zincirimin içerisine batıyorum. İlmek kaydırma yaparak kapadım. Ve motifimi kesiyorum. Yine buradaki boşluktan arkaya alıyorum ve sıkıştırıyorum. Motifimiz bitti arkadaşlar. Yapımı bu şekilde. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizler de kendinize bu güzel motiflerden çantalar örebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.